Hepinize merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa'dayız ve bambaşka bir içerikle sizlerle beraberiz. Yanımda Ahmet Akpınar var. Ahmet hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk abicim.
Arkadaşlar Ahmet'e kardeşim diyemem ama şimdi ayarı vereceğim, çaktırmayın tamam mı?
Ya tofaşçı, pis tofaşçı.
Aa duydu. Ya Supra mısın nesin?
Allah Allah ya.
Sen kardeş anahtarına giriyor musun lan?
Ya gel anahtarı bırak, tamam mı? Bak ben sana bir tane daha araba alacağım, tamam. Bunu vereceğim.
Tofaş versus Supra.
Bunu vereceğim.
İçeriğimiz bu. Bak sen çok iddialı konuşuyorsun dostum. Sen bu arabanın motorunu görmedin. Bak sen bir dur, sen bir dur.
Ya abi motorunu görsem mi?
Ben izleyicilere şunu dinleteceğim. Aracın motorundan gelen bak rolantide çalışırken bak. Soğutma sesine bak, fan sesi bak.
Evet duyuyorum.
Duydunuz.
Ne yaptın? Şey motoru mu taktın?
Düşünün yani o kadar güçlü bir motor koyduk ki biz buna.
Tofaş.
Supra Mupra hikaye. Anahtarını manahtarını alacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın şimdi daha videoyu ileri sardırmadan. Kim alacak? Yorumlara yazın lütfen, çok merak ediyorum. Hadi bakalım Ahmet.
Herkes biliyor kimin kazanacağını, ben konuşmak istemiyorum.
Bir de başka ne içerik istiyorsanız yorumlarda yazın mutlaka arkadaşlar. Onları da çekmeye çalışırım. Hadi başlayalım o zaman Ahmetciğim.
Gel yanıma. İstiyorsan sen önden bas. Yani ben biraz hatta şöyle geriye gidiyorum, sana avans, avans vereyim. Sen öyle başla.
Ben mi önden başlayayım sen mi?
Ne diyorsun? Ya kafana göre sen önden başla.
Hadi gidiyoruz, yürü.
Değil mi? Tamam, gittiysen gittin.
Dur şuna bir şey yapayım, beni bir geçsin de bakayım ya.
Ya şu
Oğlum
Hadi oğlum
Tofaşçının
yan koltukta oturuyorum bak.
aslanım yapıştır.
haline bak ya.
Yapıştır aslanım.
Kemeri takayım mı?
Tak tak kemer ilmi.
Oğlum kemer yok. Kemeri de mi söktün?
Neredesin?
Oğlum unutmuşuz, ağırlık yapıyor.
Neredesin Tofaş?
Aa yetişemiyorum Ahmet.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Arabanın anahtarlarını istemiyorum.
Oğlum yavaş, hararet yapacağım Ahmet.
Öyle teneke, teneke bir arabayla işim olmaz. Tamam mı? Sen adamı.
Hararet yapacağım Ahmet.
Ya motoru kucağına alma. Sen basma basma, tamam. Ben sana bir şey demiyorum. Anam geliyor lan.
Ahmetciğim.
Lan geliyor lan.
Selamünaleyküm Ahmet. Ahmetciğim selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Ahmetciğim?
Aleykümselam. Abi.
Yapıştır Ahmetciğim.
Abi uçtum.
Koçum. Ahmet.
Ahmet el salla Ahmet.
Oh.
Görüşürüz.
Ya nasıl gittiniz ya?
Hilmi nasıl atladık lan oradan, gördün mü tekerleri?
Ya ya nasıl ya?
Bak. Emniyet kemerinin faydası.
Allah.
Niye?
Hayır.
Söktük. Ağırlık gitti. <laughs>
<laughs>
Emniyet kemeri arka koltuktaydı lan.
Gel Ahmet bir daha yapıştıralım gel.
Tamam.
Ora güzelmiş. Traction'ım kaçta benim ya? Niye oraya dönemedim? dört yapalım.
Ben de dönemedim. Çok hızlı geldik. Çok hızlı geldik. Tünelin sonunda gaz kes.
Gel kardeş gel.
Bak önünde el frenini çekerim. Sen yapamazsın bunları.
Alırım aklını. Abi ben bağlamadım ya. Bağlıydı. Niye yemiyor el freni? Allah Allah.
Senin arabanın el freni kablosu falan kopmuştur artık o uçuştan sonra yani. Tofaşsın ya, kendine gel. Bak gaza bası bası çekiyorum ha. Gelemiyorsun diye.
Kulak tedavisi.
Uf, sese bak be. Ne yaptın? Uçak motoru mu taktın? Uçak yakıtıyla mı çalışıyor?
Kardeş gizli. Motor kaputunu açmıyoruz. Motor kaputunu açmıyoruz. Bu arada bu Tofaş'ı bizim Tofaş'ımız biliyorsunuz.
İlk işim.
Bizim bu Tofaş'ımızı bu şekilde canavar gibi uyar, canavara uyarlayan Sezer işe
Oy! Abi! Allah! Dengede tutamadım. Abi öldüm. <laughs> Abi.
At pit. Sezer işe teşekkür ediyoruz. Gerçekten efsane olmuş. Supra da D P C'nin Supra'sı. Onların da eline sağlık. Şu haritasını da ben yaptım.
<laughs> Ben de, ben de, ben de şu binanın sahibiyim sağ taraftaki Japonya'da.
<laughs>
Ya.
Hadi gel bakalım bir gidelim, güzel güzel gazlayalım.
Orada birazcık gaz keserek geçelim. Benim araba seninki kadar dengeli gitmiyor nedense artık.
Turboya bak.
Yani nasıl bir Tofaşsa, nasıl bir şey yapmışsan yani ona ayar yapmışsan.
O zaman ben orada uçuyum. Sen uçma. Sonra ben yavaşlayayım.
Tamam. Tamam öyle yapalım. Ben çünkü çok zor dengede tutuyorum yani nasıl bir arabaysa.
Hadi gel. dört iki yüz yapsana. dört iki yüz.
Tamam. dört iki yüz düştüm.
Düştüm. yirmi say.
Tamam ben de abi.
dört, üç, iki, bir, yapıştır. Oğlum yapıştır deyince git git. Ahmet erken bastı bak gördüm.
Ya.
Bak hile var bu, bu işte.
Evet ya, erken gitti Ahmet. Ama olsun geçtik.
Yapıştır diyeceğim.
Ya o nasıl araba ya? O nasıl araba ya?
Kardeş biz de böyle. Of sese bak.
Ahmet bak sana hareket çekiyorum görüyor musun?
Hilmi abi terbiyesiz terbiyesiz hareketlerde bulunma ya.
Süper ya.
Terbiyesiz adam.
Ben şurada bir uçayım ya.
Hayır bak gidiyor.
<laughs>
Gaz kes, gaz kes, ölme.
Tuf, turbo sesine bak be.
Az yavaşla da, az yavaşla da alevimi gör, az yavaşla.
Ben Ahmet'e şey yaptım lan geçerken. Trafikte geç yapan dayı abi var ya.
<laughs>
<laughs> Görmüştür inşallah Ahmet abi.
Neymiş o?
Abi alevi gördün mü?
Aman Ahmet.
<laughs> Alevi gördün mü abi?
<laughs> Gördüm gördüm.
Atletli dayı var ya, hareket çekiyor herkese.
Keşke görmeseydin abi.
Solsa?
Emre atletli bir dayı var ya.
Bilmiyorum ben onu.
Sağdan sağdan sağdan.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ha?
Hatırlayamadım.
Atarız sonra video.
<laughs>
Ne oldu Ahmet? Dumanından boğuldun.
Abi dumanımla boğuldum. Hep Hilmi abi yüzünden böyle gözlerimi ma- bir şeye maruz bıraktı abi.
Ahmet. Ortadaki fren, sağdaki gaz.
Şey yapalım. üç üç yüz seksen yapalım.
Al o zaman sana gaz Hilmi abi.
Gel üç üç yüz seksen yapalım.
Heh. Az önce unutmuşsun.
üç ne? seksen mi? yüz mü?
yüz seksen.
yüz seksen, yüz seksen.
Ha yüz seksen ha.
Hadi yüz elli olsun gel.
Şu ileride viraj var. Tamam.
Oğlum bu arabayla seksen yapsan ne olur? Koşarak geçersin.
yüz elli.
<laughs> Nasıl sonu?
yirmi say.
Bak yapıştır diyeceğim tamam mı? O, o şekilde.
Ha.
Tamam.
üç, iki, bir, yapıştır.
Ya ne yaptın kardeşim?
Ahmet görüşürüz. Kendine iyi bak Ahmet.
<laughs>
Assetto Corsa uçak modu indir.
Aa, buradan da uçuluyor mu lan?
Ya uça uçamazsın oradan. Yani oradan da uçuyorsan.
Az daha uçuyordu.
Oo uçtun mu? Az daha uçuyordun evet.
Az daha uçuyordu.
Hafif bir şöyle bir havalandık.
Aa benimki seninki gibi dönmüyor abi. Aa döndüm.
Tat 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 tat. Tat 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 tat.
Sana şimşek etkili farlarını selektör yapıyorum Emre abi. Al o zaman alevimde boğul. Gaz kes, gaz kes, alevi gör, gaz kes.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya?
Ya yine yine virajda.
Alevinde boğuluyorduk.
<chuckles> Yine virajda geldik geldi şu düzlükte alevi göstereceğim.
Dostum, SUPRA'YA selektör yapan Tofaş. Oğlum ne yaptın?
<laughs>
<chuckles> Abi yine nasıl?
<laughs> Oğlum ne yaptın?
Abi alevi gösterecektim ben.
Bir şey diyeceğim. Ani fren yapınca bu farlar mı yanıp söndürdü ya? Oğlum ben sana selektör yapıyordum. Arkaya bakıyordum ya.
Ee, peki benim lastiğimin içine girmesi, çalışmaması.
Gel. Ne oldu? Olmadı mı? Pit mi atıyorsun?
Lastik kırıldı aynen.
Tamam gel.
İstiyorsan bir de en sağdan çıkalım. Sağ yap abi. Sonra bir sol yap. Yani buradan. Ters gidelim.
Işıklarımı yükseltsem miydim ben ya acaba? Bir saniye arkadaşlar.
Yeşil yükseltte mi kalsak acaba?
Poton etkili. Evet devam ediyoruz. Yapamadım arkadaşlar ya. Kalmamış poton elimizde. Çekiyorum Ahmet seni.
Abi bak launch'la kalkıyorum. Sesi dinliyor musun? Sesi duyuyor musun şu an?
Dinliyorum. Evet.
Bak gazdan ayağımı çekeceğim. Araba daha yüksek devir çevirecek. Hazır mısın? Başlıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ses senin arabanda var mı peki?
Kardeş benim ön kaputtaki ses yeter.
Doğru diyorsun. O kadar da yenildik.
Hadi bakayım. SUPRA'YA selektör yapacağım şimdi.
Ya yapma bak. Bana selektör yapma ya. Ya bu nasıl Tofaş ya? Lan SUPRA'YA selektör yapan Tofaş mı olur ya? Baba yol mu istiyorsun? Sana yol falan yok. Sana yol falan yok. Geçemezsin ya. SUPRA'YA hakaret edemezsin.
<laughs> Şunu bir tokatlayalım beyler.
Geçemezsin.
Uy!
Geçme, geçme, uçtum, uçtum. <chuckles>
<laughs>
Geçemezsin.
Yol ver.
Yol veremem, yol veremem. Gaz kes, gaz kes, gaz kes, ölürüz yoksa gaz kes. Zaten öldük.
<laughs> Öldü ki.
<chuckles>
<laughs> Oy.
<chuckles>
E bu hız felakettir arkadaşlar lütfen. Hız felakettir.
Evet, evet arkadaşlar lütfen yapmayın.
Sıkıntı yok herhalde.
Yok yok.
Sıkıntı yok. Benim bacağım arkada kaldı. Önemli değil. Gideyim.
<laughs>
<laughs> Ben aldım Hilmi abi senin bacağını.
Ha iyi, tamam tamam. Sonra hastane.
Abi ne yapıyorsun? Gaza, <chuckles> gaza basıp çekiyordu.
Gel lan.
Ahmet geçerken poşet bırak, midem bulandı.
<laughs>
Tamam abi.
İçim dışıma çıktı Ahmet.
Yan camdan vereceğim abi şimdi sana.
Nasıl yani?
Yetişirsen verirsin inşallah.
<laughs>
İşte Ahmet bu. Hem kullanıyor hem şey yapıyor. Açıyor.
Geç lan geç hadi Acun.
Camı.
Neyse kandırdım.
İlmi abi, İlmi abi poşeti al. Oh.
Ne poşet mi vereceksin?
Oğlum elimi uzatıyorum.
Dur dur poşet verecekmiş.
Poşet verecek adam dur.
Aa, al al al.
Ver lan, yaklaş biraz.
Nereden?
Aa, aa.
Aa, tamam.
<laughs>
<laughs>
Oğlum öleceksin. <laughs> Adam poşet verdi, ben gidiyorum.
Aynamı aldın, geri ver.
Bacakla takas yaparız ya, benim bacak.
Aynamı aldın sen. Ver geri ne olur ne olur.
Adam selektör yaptı, beni yendi ya.
Ne yapalım başka?
Demek ki olay selektördeymiş.
Sıfırdan kalkalım mı bir?
Sıfırdan kalkalım mı?
Kalkalım.
Evet gel, tüneldeyiz hem dur.
Hem de tünelde.
Sesi bir dinlet istiyorsan. Abi nasıl fren koymuş bu, nasıl tofaş, ben anlayamadım ya.
Abi bizim çok özel yurt dışından gelme.
Evet, hazır mıyız?
Hilmi'cim say Hilmi.
Yapıştır deyince yine unutmayın. üç, iki, bir, yapıştır.
Oha! Abi ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ahmet kendine bak.
Oo.
<laughs>
<laughs> Abi iyi misin sen?
Gel bakayım.
Yalnız uçak uçak
Başka bir şey deneyeceğim. Gel gel. Oğlum sen duramıyor musun?
Kaç G'ydik acaba, çok merak ediyorum.
durmuyor abi seninki gibi.
Benimki zak diye duruyor vallahi.
Abi Formula bir.
Bir şey deneyeceğim bir de şimdi. Oy ön ne oldu lan? Balatalar yandı oğlum benim. Bir
<laughs>
Ha?
dakika soğusun bir.
Balatalara bak.
Soğusun bir dur soğusun. Hilmi <laughs> ilk defa böyle bir şey görüyor mu?
Oğlum.
<laughs> Ahmet böyle bir şey oluyor mu ya?
Çok pis kokuyor.
Evet evet oluyor abi.
Ey Allah. Neyse soğumasın ya hadi gidelim. Oğlum ya arka disklere bak Hilmi. Kıpkırmızı.
<laughs> Sen devam et.
Isınmış.
Ben arada ben arada çöldürürüm lastiklere doğru.
Hı, soğudu soğudu.
Sıkıntı yok.
Soğudu biraz. Hadi say bakayım.
Sayayım abi.
üç, iki, bir, yapıştır. Emre pay veriyor biraz daha geç kalkıyor ama bir şey değişmiyor yani. <laughs> Ahmet toplayana kadar.
Sarmaktan gidemiyorum.
Uy. Sert fren yapacağım yine bir.
Bak ben de yapacağım seninle aynı anda yaptım. Bu şey gibi <laughs> olmadı mı? G T A beşte <laughs> Kar lastiği var diye bir tane.
Ben sana
<laughs>
<laughs>
beş, beş saniye pay vereceğim Ahmet, tamam mı? beş saniye.
Tamam bak.
Şu gölgede duralım.
Şöyle yapalım. Sen dur orada, tamam mı? Bak.
Hı.
Sen orada dur. Ben gidiyorum, tamam mı?
Hı.
Ben de burada duruyorum. Hilmi abi saysın, yarışalım. Ne diyorsun?
Uy tamam. iki yüz üç yüz metre var galiba.
Oo, güzel fark.
üç yüz metre falan var.
Az daha gideyim hatta. Garanti olsun. Şöyle şurada.
Oğlum yeter lan.
Biraz daha git.
<laughs>
Haritanın ucunda bulursun.
<laughs> Tamam gidiyorum abi.
Arkadaşlar bu arada TikTok, e, Instagram, Twitch hesaplarımız aşağıda geçiyor. Onları da takip etmeyi unutmayın. Hadi say bakalım.
üç, iki, bir, yapıştır.
Ahmet neredesin görmüyorum.
Ya şimdi de geçme artık. Önünü keseceğim ha.
Oğlum çok dehşet lan bu araba.
Abi çok felaket gidiyorsun.
Vallahi dehşet ya.
Top speed kaç ki? Hiç denedin mi?
Deneyelim. Ha, iyi fikir.
Aa evet, top speed.
Sen benim rüzgarımda gel diyeceğim ama onda da gelemezsin.
Şu an dört yüzde gidiyorum sen.
Oğlum.
üç yüz seksen. Abi çok ölüme gidiyor, ölüme gidiyormuşuz gibi geldi, döndük ama.
Dönemeyeceğiz.
Rüzgarına girse ivme kazanır.
Bir tek farlarım gözükmüyor benim.
Döne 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 döne. Yok
Farlarım da gözükse. <clears throat>
Rüzgar var, rüzgar gitme. Tofaş kardeşim.
Ağla. Rüz- Aa viraj.
Yavaşla. Oo, dön artık.
Yapıştır. Yapıştır yapıştır, tam düzlük. dört yüz yirmi.
Burası full komple dümdüz. Burada da ön kaldırırsın büyük ihtimal.
dört yüz kırk.
Az ileride.
Araba havalanmaya başladı oğlum. Arabanın aerodinamiği buna uygun değil.
Abi üç, üç yüz ellide, üç yüz ellide uçak kalkıyor.
Belli.
Sen ne yapıyorsun?
dört yüz altmış. dört yüz yetmiş.
dört yüz otuz bir ton.
dört yüz yetmiş beş. dört yüz seksen. seksen iki. seksen üç. seksen üçü gördük en fazla. seksen beş. seksen altı.
seksen beş.
yedi. seksen sekiz. seksen dokuzu bir tık gördü galiba.
Aynen bir gitti geldi.
dört yüz seksen dokuz.
dokuz.
Yolda zor tutuyorum şu anda. dört yüz seksen dokuzu gördük ya. Ahmet neredesin kim bilir kardeş. <laughs>
<laughs> Abi gaz kessene. Hangi şerittesin?
Ben
Hangi şerittesin?
Orta köprüdeyim, orta şeritte.
Yavaş kal. Tamam. Tamam. Şimdi solundan bir jet kalkıyor.
Ama sen bana ortadayım. Ha gördüm seni.
Selamun aleyküm.
Güzel. O araba da zevkli ha, sesi falan güzel bak onun.
Evet. dört yüz altmış.
Bir ara onu da çekelim.
Olur.
Yapıştır Ahmet bakayım.
Ark- Abi arkamdaki gelişe bak ya.
Tam gaz git Ahmet.
Tam gazdayım.
Selamlar TikTok. Ne var ne yok.
Ya selektör mü yapıyorsun sen?
Selektör yapan Tofaş.
Yol vermem bak sana. Yavaşla, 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 yavaşla. <laughs> Abi iyi misin? İyi misin Tofaş?
İyiyim iyiyim. Duygular yalan oldu. Ters gidek. Aa yol bitti.
Aa tersten yol bitiyor.
Yol bitti, yol bitti.
Döndü.
Yavaş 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 yavaş.
<laughs> İyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi buradan düzlük ya, basalım orada.
Ula yirmi gidiyor öyle.
Tamam bir daha tam, tam tersi mi dönelim? Emre abi?
Döneceğim ben, hadi yürü.
Ha.
Bu şeritten devam.
Biz bir daha dönüyoruz. Karar verdik, bir daha dönüyoruz.
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla oluyor gibi geldi ama. <laughs>
<laughs> Çaktırma.
Ahmet hadi yürü, TikTokçular video bekliyor. Sana tampon yapacağım, TikTok'a açacağım.
Tamam. Araba sarmaktan gidemiyor ki abi. Gücü kontrol edemiyorum. Dengede tutamıyorum. Seninki gibi değil. Şu düzlükte geri tamam.
Düzlük burası.
Tamam.
Ön kamera tampon kamerasına geçeceğim.
Bak. Tofaş. Bak gözünü seveyim, bana selektör falan yapmaya çalışma.
Oğlum bak.
Supra bu. Aklını alırım senin, tamam.
Ak ben senin aklını alırım aklını. Bak selektör yapıyorum, yol ver.
Yol falan vermem sana bak.
Yol ver.
Tofaşsın, tofaşlığını bil bak. Tofaşsın, tofaşlığını bil. Yavaşla, dönemezsin şimdi virajı sen. Yol falan vermiyorum sana, geçemezsin. Geçemezsin. <laughs> Allah, tampon mu yapıyorsun? Yapma, yapma, yapma.
<laughs>
Lan geçti harbiden ya.
Görüşürüz.
Ben bu spreyi at çöpe atıyorum.
Süper ya. Abi dehşetmiş gerçekten ya. Bu arabaya kullanmak ayrı bir zevkmiş.
Alevime bak, alevime.
Oğlum. <laughs> Of.
<laughs> Abi beni niye öldürüyorsun? Alevimi gösteremedim bir türlü.
Oğlum sen alev gösteriyorum diyorsun.
<laughs> Ee, Fren köklemiyorum.
Fren köklüyorsun. Nasıl oluyor?
altıncı vitesten birinci vitese atıyorum.
Ha öyle desene.
Arabanın motoru yanıyor. Motoru yanıyor. Motorundan da çıkan alev.
Şuradan gidiş var mı aşağıdan? Benim el fren niye çalışmıyor?
Aşağıdan derken gidiliyor buradan işte.
Tam sağ yapsam.
Tam sağ yapsam bitiyor hemen kısa süre sonra.
Yol mu boşa düşüyor?
Ha, yol boşa düşüyor.
O zaman bir şurada şeyimiz yok mu? Duman atmamız.
Olur. Bir sıfır şov yapalım mı? Sen dur, etrafında döneyim.
Şu geniş yere doğru gidek. Genişe gidek şuraya.
Tamam. Sıkıntı yok, ben dar alanda da dönerim. Dönüyor musun?
Döneceğim.
Dön.
Oğlum bu araba hayvan lan.
Yeni mi fark ediyorsun abi?
Şuna bak. Zapt edemiyorum ki. Birinci viteste yapayım bari, dur.
Ben onu da beşe altıya kadar sardırıyordum. Sen yap.
Oğlum. Şey yapamıyorum ki. Olduğu yerde dönmüyor.
sekiz yüz seksen sekiz çizdik.
O zaman ben ne yapıyorum biliyor musun? Aradım benim ustayı, tamam mı? Benim ustayı aradım. Bana ne yaptı hemen? Ne yaptı bana hemen? Bekle sen. Bekle şimdi on saniye bekle.
Ne yaptı söyle artık.
Ne yaptığını birazdan uygulamalı olarak göstereceğim.
<laughs>
<laughs>
Usta sanayide Ahmet öyle bir şey yapmış ki.
Ne yaptı? Doğru söyle, esas söyle, ne yaptı sana?
Ahmet usta sana ne yaptı Ahmet?
Abi.
<laughs> Topun mu kaçtı sanayiye?
Ne yaptılar oğlum sana?
Se se sevdi abi beni. <laughs>
Hilmi dumanı görüyor musun kardeş?
Abi öyle bir sordun ki.
Dumanı göremiyorum.
Bak.
İşte dumandan dolayı dumanı göremiyorum.
Adaşım, adaşım, adaşım Ahmet Usta'ya gittim ve durumu anlattım ona. Sen şimdi o dönerken bekle. Ben neyle geldim?
Tofaş'la mı geldin?
Burayı bıraktım. Ben de Tofaş'ı aldım geldim. Bak şimdi iyi seyret nasıl Tofaş'ta yanlanır.
İzliyorum lan hadi.
Bırak, bırak ve beni izle, tamam mı? Bırak.
Hadi bakalım. E tamam ben de öyle yapıyorum.
Bakıyor musun?
He. E tamam ben de öyle yapıyorum oğlum işte.
<laughs> Abi birazcık
Gel. Şş. Aa gel gel şey yapak. Bunun olmaz ama değil mi?
lastik yakalım.
Bu manuel değil ya. Olur mu?
Olduğu kadar.
Olmaz. Dört çeker ya bu. Patinaj çekmiyor.
Evet.
Tüh be. Sarıldırarak kalkmak vardı Ahmet bununla. Gel lan kapışak gel.
Evet abi. Tamam gel. Aa bak şu an şu an ne kazanacak biliyor musun? Şu an bilek kazanacak. Bekle.
Tamam evet.
Arabamızı yenileyelim. Pit at, pit attan pitten gel.
Pitat. Hilmi. Sıkı tutun kardeş. Bu sefer daha da ciddileşti ortam.
Ben sağ, sağda inebilir miyim?
İnemezsin kardeş.
<laughs>
Aslında insen iyi olur. Ağırlık atarız da.
Ben yine
Neyse gel.
Bana müsaade.
Abi.
Çağrı sen de Ahmet'in arabaya bin lan.
<laughs>
<laughs> Dengeleyelim.
<laughs>
<laughs>
Dengelek.
bilmem ben ona.
Sıfırdan sıfırdan ha.
Şu çizgi. Şu çizgi. Beyaz çizgi.
Tamam. En sağa git istiyorsan.
Yo iyi işte.
Vurur, vurur, vurursun şimdi şoför, hani gerçek şoförlük ya.
Hazırım.
Hazır mı?
Hazırız.
Ben bekle abi az bir şey ileri alayım.
üç
Heh, hazırım.
üç iki bir yapıştır.
Aa ne oldu lan?
Ne geç kalkıyorsun lan? Geç kalk.
Aa dur dur Ahmet dur. Traction'ı aç şey.
Ya bırak ya abi ya.
Traction'ı unuttum ben. Dur dur. Dur dur.
Traction'ı unuttu ya.
Ben de diyorum niye böyle oldu?
Traction'ı kapatması lazım. Lan ne güzel unutmuştu. Aslında bir yarışçı olarak sana kural tanımamam, şans tanımamam gerek.
Hazır.
Hazır.
<laughs> Dur abi.
Ahmet abi Ahmet.
<laughs>
<laughs> Araba viteste kalmıştı.
<laughs>
Alışamadım. <laughs> Hazırım.
Oğlum uzağız dur uzağız.
Hadi.
Dur dur uzağız. Gel.
Abi kalkarken yakınlaşıyor araba, tamam mı?
Gel. Lan bir şey olmaz.
Sen bilirsin.
Hazır.
Vururuz diye. Hazırız.
Hazır. üç iki. <laughs> Ya oğlum bir dur lan.
Hadi abi. <laughs>
üç iki bir yapıştır.
<laughs> Ahmet Usta adamsın lan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hop geç öyle. Bak bu yarışı kazanan gerçek kraldır, tamam mı? Var mısın?
Aldım ya oğlum.
Yarış. Nereye aldın?
Ahmet görüşürüz.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben bence sonuna kadar değil, vi- bence
Hadi görüşürüz.
Ne yaptın lan sen?
viraja kadar.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ne yaptın sen?
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Bu kesin bir şey yaptı.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Bu kesin bir şey yaptı.
Rüzgarına giriyor ya.
<laughs> He?
Hadi.
Rüzgarına giriyor ya. Bak sen de onun rüzgarına girip geçiyorsun.
Yok ya. <laughs>
Oo, abi ya.
Hayda.
Hadi görüşürüz Ahmet.
Bekle sen bekle.
Bence ben demiştim viraja kadar diye bu yarış.
Bir saniye Ahmet.
<laughs>
Sen ekstra bir şey yapmadın değil mi?
Ee. Abi yok, rüzgar aldım ya. Rüzgar alınca sen de geçtin ya beni sonra.
Ha. Tamam, evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Eğlendik. Siz de umarım izlerken eğlenmişsinizdir.
Evet bayağı eğlendik.
Hilmi'nin içi dışına çıktı biraz ama olsun.
Kusacağım.
Hilmi abi.
Evet arkadaşlar. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Kusacağım.
Yoruldum. Outro'yu sizler için veriyorum şimdi.
Terledik ya.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ya.
Bay bay.